İlk kaza Avarlar Kavşağı'nda meydana geldi. Sinan Şen'in kullandığı on altı K Z sıfır doksan plakalı otomobil ile Tayfun Akın idaresindeki on altı Y E dokuz yüz kırk plakalı otomobil İnegöl Ankara Karayolu Avarlar Işıklı Kavşağı'nda çarpıştı. Kazada otomobil sürücüleriyle araçta bulunan Sedat Demirtaş ve Saime Akın yaralandı. Yaralılar İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İkinci kaza ise Alanyurt yolu üzerinde meydana geldi. Alanyurt istikametinden İnegöl istikametine doğru seyir halinde olan Mikail Uyan idaresindeki on altı F sekiz bin dört yüz yetmiş yedi plakalı özel otomobil iddiaya göre yolun karşısına geçmeye çalışan altmış dokuz yaşındaki Kemal Aydın'a çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yolun kenarına düşen Aydın ağır yaralandı. Yaralı şahıs olay yerine gelen ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Her iki kazayla ilgili soruşturmanın ise sürdüğü bildirildi.